Birinci Viyana Kuşatması yirmi yedi Eylül ile on altı Ekim bin beş yüz yirmi dokuz tarihlerinde Avusturya Arşidüklüğü'nün başkenti Viyana'nın Kanuni Sultan Süleyman komutasındaki Osmanlı ordusu tarafından kuşatılmasıdır. Başarısız olan kuşatma sonucunda kale alınamamış ve Osmanlı ordusu İstanbul'a geri dönmüştür. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi sonrasında Budin'in Osmanlı Devleti tarafından ele geçirilmesinin ardından savaşa katılmamış olan Erdel Voyvodası Janos Zapolya Macar Kralı olarak taç giymişti. Kanuni Sultan Süleyman on altı Ekim bin beş yüz yirmi altı yılında Macaristan tacını Zapolya'ya veren tarihi fermanını imzaladı. Mohaç Savaşı öncesinde Kral ikinci. Lajos dolayısıyla Macaristan ile bağlantılı olan ancak savaş sonrasında Osmanlı ordularının girmediği Bohemya, Moravya, Slovakya ve Silezya gibi ülke ve bölgeler ise ikinci. Lajos'un karısının ve Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarlken'in kardeşi olan Avusturya Arşidükü Ferdinand'a kaldı. Kanuni Sultan Süleyman İstanbul'a döndükten sonra harekete geçen Ferdinand, Pressburg'da Osmanlılara karşı olan asillerden teşekkül ettirilmiş bir diyet meclisi toplayarak kendini Macaristan ve Bohemya kralı ilan ettirdi. Bu olay Macaristan'da egemenlik için Osmanlı-Avusturya rekabetini başlattı. Kanuni Sultan Süleyman, Mohaç Zaferi sonrasında fethedilen geniş Macar topraklarının Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ile bağlantılı bir hükümdarın eline geçmesine müsaade edemezdi. Bu durum bölgedeki güçler dengesinin Osmanlı Devleti aleyhine bozulmasına yol açabilirdi. Kuşatmanın nedenleri ağabeyi Habsburg İmparatoru Şarlken'in de desteğini alan Ferdinand, Osmanlı ordusu geri döndükten sonra saldırıya geçti ve Tokaj Meydan Muharebesi'nde Zapolya'yı yenerek Budin'i ele geçirdi. Lehistan'a kaçan Zapolya Osmanlı Devleti'nden yardım istedi. Kanuni Sultan Süleyman sefer hazırlıklarıyla meşgulken Macaristan'dan fethedilen arazinin geri verilmesi karşılığında barış yapmak isteğiyle Ferdinand'ın elçileri geldi. Fakat Habsburgları Macaristan'dan çıkarmak, Ferdinand'a gözdağı vermek, Habsburg ordusunu yakalayıp yok etmeyi amaçlayan Kanuni Sultan Süleyman o zamanın adetleri gereği elçileri alıkoydu. Ferdinand'ın elçilerini hazırlıklarını tamamladıktan sonra serbest bırakıp savaş için yola çıktığı haberiyle Ferdinand'a gönderdi. on Mayıs bin beş yüz yirmi dokuz yılında İstanbul'dan yola çıkan Kanuni Sultan Süleyman yirmi Haziran'da Sofya'ya ve on sekiz Ağustos'ta Mohaç Ovası'na ulaştı.
Zapolya ve altı bin Macar askeri de orduya katıldı ve burada padişahın elini öptü. Eylül'de Budin'i kuşatan Kanuni Sultan Süleyman teslim teklifinin reddedilmesi üzerine şiddetli bir muhasara savaşına başladı. sekiz Eylül'de Budin Kalesi'nin kapılarından biri ele geçirilip genel hücum başlatılınca ümit kalmadığını anlayan müdafiler hayatlarına dokunulmamak şartıyla kaleyi teslim ettiler. Kısa zamanda gösterilen bu ele geçirme karşısında Osmanlı hakimiyetine daha fazla karşı duramayacağını anlayan Boğdan Voyvodası dördüncü Petru Rareş de ordugaha gelerek bir bağlılık anlaşması imzaladı. Elbasan Sancak Bey olan Hasan Bey'i Budin'de muhafız bırakan Kanuni on iki Eylül'de Macar Taht şehrinden ayrıldı, Viyana üzerine yürüdü. Bu arada Ferdinand'ın adamları tarafından kaçırılmak üzereyken İzvornik Sancak Bey'i Malkoçoğlu Bali Bey'in ele geçirdiği Macar kraliyet tacı Yeniçeri Sekbanbaşı tarafından Zapolya'ya giydirildi. Budin Kalesi'nin fethinden sonra Osmanlı ordusu Avusturya üzerine yürüdü. Kanuni'nin esas amacı şehri fethetmek değil, Avusturya'ya gözdağı vermekti. Ferdinand, Kanuni Sultan Süleyman'a başvurarak Belgrad, Sirem ve Bosna'nın bir kısmını içine almak üzere Macaristan'ın bazı bölgelerinin vergi vermek şartıyla kendisine bırakılmasını teklif etti. Osmanlı hükümeti bu teklifi kabul etmedi ve Budin'in Yanoş'a geri verilmesini istedi. Kanuni Sultan Süleyman, Macaristan'ın korunması ve Almanya'nın baskı altında tutulabilmesi için Viyana'nın ele geçirilmesi gerektiğini anladı ve Viyana üstüne yürümeye karar verdi. Osmanlı ordusu on Mayıs bin beş yüz yirmi dokuz yılında İstanbul'dan hareket etti. Edirne'de Anadolu Beylerbeyi Behram Paşa, Anadolu Eyaleti askerleriyle birlikte orduya katıldı. Sofya'daki Serasker İbrahim Paşa ve emrindeki Rumeli Eyaleti askerleri öncü tayin edildi. Ordu, Niş, Alacahisar, Belgrad, Sirem yoluyla beş Ağustos bin beş yüz yirmi dokuz yılında Esszeg'e vardı. Mohaç'a giren ordu beş Eylül'de Budin Kalesi önüne geldi. Kaledeki Avusturya kuvvetleri beş Eylül'de kaleyi teslim ettiler. Kanuni Sultan Süleyman on iki Eylül'de Kral Yanoş'u tekrar tahta geçirdi. Kanuni Sultan Süleyman yirmi iki Eylül'de Avusturya sınırını geçti. Ertesi gün Bali Bey'in kardeşi Semendire Sancak Bey'i Sultanzade Mehmet Bey, Alman öncü kuvvetlerinin büyük bir kısmını Viyana'nın on beş kilometre güneydoğusundaki Brück kasabası yakınlarında imha etti. Esir edilen Alman kuvvetleri komutanı Christoph von Zedlitz ve altı general sultana gönderildi.
Osmanlı ordusu ileri yürüyüşüne devam ederek yirmi altı Eylül'de Viyana'yı kuşatmaya başladı. yirmi yedi Eylül'de Viyana önlerine gelen Ordu-yu Hümayun, Avusturya Arşidüklüğü'nün başkentini kuşatmaya başladı. Türkler, Sırplar, Rumenlerden oluşan bir orduyla Budin'den ayrılıp Viyana üzerine yürüdüğü haberi duyulunca sadece Avusturya ve Almanya'da değil bütün Avrupa'da bir korku başlamış. Osmanlı ilerlemesi karşısında o sırada had safhada olan mezhep mücadeleleri bile bir tarafa bırakılarak Viyana'ya yardım seferi başlatılmış ve Avrupa'nın her yerinden muhtelif milletlere mensup yardım kuvveti gelmeye başlamıştı. Kuşatmadan biraz önce bu kuvvetlerin büyük bir kısmı kaleye yerleşmişti. Ferdinand şehri terk ederek kaçmış, yerine ihtiyar ve tecrübeli bir asker olan Kont Nikolaus von Salm'i kale komutanı olarak bırakmıştı. Savunma hazırlıklarına başlayan Kont Salm de Türk ordusu gelmeden Viyana yakınlarındaki mahalleleri tamamen yakıp yıkmış. Birinci istihkam hattından yirmi adım içeride ikinci bir istihkam inşa etmiş, Tuna sahillerine kazıklar diktirerek savunma için gerekli tedbirleri almıştı. Osmanlı humbaracılarının yakıcı tesirlerinden korunmak için evlerin ahşap çatılarını yıktırmış, top güllelerinin tesirini azaltmak için de sokakların kaldırımlarını söktürmüştü. Ayrıca iki ay yetecek kadar erzak temin edip şehirdeki sivil halkı dışarı çıkarmıştı. Kanuni Sultan Süleyman kale kumandanı Niklas Salem'e haber göndererek kalenin teslimini teklif etti. Kale kumandanı bunu kabul etmeyerek bütün kuvvetleriyle kale gerisinde savunma düzenine geçti. Bu arada Tuna yolundan gemilerle Viyana'ya gönderilen on iki bölük kadar bir Avusturya yardımcı kuvveti yirmi beş Eylül'de sisten yararlanarak kaleye girdi. Avusturyalılar kuşatma süresince otuz bin kişilik kuvvetlerle kaleden yaptıkları karşı saldırılar ve baskınlarla savunmayı aktif olarak yürütmek istedilerse de büyük kayıplara uğradılar. Viyana Kalesi'ne karşı şiddetli savaşların verildiği sırada Mehmet Bey kumandasındaki Osmanlı akıncıları Bavyera'da Regensburg, Çekoslovakya'da Brünn şehirlerine kadar akınlar yaptılar. Kanuni Sultan Süleyman on yedi gün boyunca döverek şehrin surlarını iyice tahrip etmişti. Bu sırada bir Osmanlı güllesinin isabetiyle kale komutanı Kont Salm de öldürülmüştü. Bununla birlikte kuşatma uzuyor, kış aylarının tahrip edici etkisi ve beklenen top mühimmatının gecikmesi Osmanlı ordusu için kuşatma şartlarını zorlaştırıyordu. Yolların elverişsizliği ve mevsim şartlarının erken bozulması yüzünden ağır kuşatma topları yollarda kalmış ve kale önüne getirilememişti.
Bu yüzden Viyana Kalesi yeteri kadar tahrip edilemedi. Bu elverişsiz şartlara rağmen on bir Ekim'de Viyana Kalesi'ne büyük bir saldırı yapıldı fakat kesin sonuç alınamadı. Daha sonra yapılan ikinci saldırı da sonuç vermedi. Kışın şiddetlenmesi ve yiyecek sıkıntısının başlaması ordunun moralini bozdu. Askere büyük ödüller vaat edilerek on üç ve on dört Ekim'de yapılan saldırılardan da sonuç alınamamıştı. Aldığı istihbaratlar sonunda Viyana'ya yüz elli kilometre uzaktaki Linz'de bir Alman ordusunun toplandığı anlaşılınca Kanuni orduya kuşatmayı kaldırma emrini verdi. Kanuni Sultan Süleyman on beş Ekim'de kuşatmayı kaldırarak dönüşe karar verdi. Kuşatmanın kaldırılmasından sonra Sadrazam İbrahim Paşa Viyana Kalesi'nin güneyinde gereken güvenlik tedbirlerini aldı ve böylece kaleden yapılacak düşman çıkış harekatını ve saldırılarını önledi. Ayrıca Kasım Bey kumandasında on iki bin kişilik akıncı kuvveti de düşman baskısını önlemek amacıyla Avusturya, Güney Almanya, Moravya, Bohemya, Yukarı Macaristan, Silezya ve Slovenya gibi Habsburglara bağlı ülkelere akınlar yapmakla görevlendirildi. on altı Ekim'de yola çıkan Osmanlı ordusu Estergon üzerinden Tuna yoluyla yirmi beş Ekim'de Budin'e geldi ve Kral Yanoş tarafından karşılandı. Buradan Tuna üzerine kurulan köprüyle Peşte'ye geçildi ve yirmi dokuz Ekim'de Tuna'nın doğu kıyısı takip edilerek İstanbul'a dönüş yürüyüşüne başlandı.